Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. İşimizin başındayız, yani köydeyiz bugün de. Şöyle kayısı aldım. Bunlardan reçel yapacağım inşallah. Şöyle köylüler bahçeden getirmişler. Böyle görünce hoşuma gitti. Bak bunlar küçük küçük. Yani organik biraz. Hiç ilaç gübre verilmeden köylüler bahçesinde yetiştirmişler. Ben çok fazla reçel yemiyorum ama yine de evde bulunsun böyle değişik değişik diye. Ee, çok fazla yapmıyorum. Hemen bu iki kiloya yakın herhalde. Tam iki kilo yoktur belki de. iki kilo aldım. Biraz işte yemek için ayırdım. iki kiloya yakındır. Tam yoktur bile. Şöyle biraz yapacağım inşallah. Bana şöyle bir kavanoz olsa yeter. Yani bir misafir falan geldi mi değişiklik olsun diye. Kayısılar. Ee, pazarda da çok da. Bunlar böyle işte doğal. Tadı falan çok güzel. Böyle şeker gibi. Bak bazı hatta kurtlu. Doğal olduğunda <laughs> ilaçlanmamış bunlar. İşte arkadaşlar çok sıcak havalar, şöyle bir bulut sıcağı gibi bir şey var. Sıcaktan insan dışarıda bayağı durmayı can istemiyor ama bunları da dedim hemen ayıklayayım, şöyle ocağa koyayım, bir taraftan da pişsin. Yine bahçede işlerimiz var. Bakalım neler yapacağız. Hemen dedim önce bir kayısıyı ocağa vurayım. Aslında bunu bekletmek lazım biraz da. Ben bunu bekletmeyeceğim. Hemen şekerini koyacağım. Çünkü bir gün bekledi mi, hani akşamdan sabaha kadar bekledi mi de iyi oluyor da. Benim öyle vaktim yok. Hemen şekerini koyacağım. Kısık ateşte pişireceğim. O zaten sulanıyor o zaman. Suyunu bırakıyor yani. Artık ben şöyle kayısılarımı ayıklamaya devam edeyim. Pişirirken de görüşürüz.
Arkadaşlar kayısımı şöyle yıkamıştım, ayıkladım, tencereye koydum. Şöyle e, bu bir su bardağı alıyor şeker. Göz kararı koyacağım bakalım. Şöyle iki, şöyle de üç bardak, az daha koyayım. Üç buçuk bardak şeker koydum. Şöyle ocağın altını yakacağım kısık ateşte. Hiç karıştırmadan böyle yavaş yavaş e, dibine hemen şöyle çay bardağının yarısından daha az gibi de su koyacağım. Yani dibine yapışmasın diye. Kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye bırakacağım. İyice suyunu saldığı zaman da artık kaynamaya başlar. O zaman tekrar gösteririm. Arkadaşlar şöyle kayısı reçelim bakın kaynamaya başladı. Hiç şöyle dağılmadı. Bakalım inşallah dağılmaz. Bakın şöyle. Kısık ateşte şöyle kaynamaya başladı. Biraz kaynasın bu iyice yumuşayınca pişince. Artık bakarım, kontrol ederim. İşte pişeceğine yakın yarım da limon sıkarım buna ben. Ee, yarım limon şekerlenmesin diye suyunu sıkar koyarım. İnşallah güzel olur. Şöyle güzel olacak gibi bakın taneleri. Şöyle pek dağılmadı. İnşallah dağılmaz şimdiden sonra da artık kaynasın. Arkadaşlar kayısı reçelimiz şöyle kaynıyor bakalım. İşte bunu ben akşamdan ıslasaydım, şekere bastırsaydım güzel olurdu da uğraşamayacağım, bekleyemeyeceğim diye hemen şekeri koydum, ocağa koydum. Yine de iyi de o zaman daha bu taneleri hiç dağılmıyor. Daha güzel oluyor. Daha önceden ben öyle yapıyordum ama bugün köydeyim. Yarına kalırız kalmayız diye bugünden kaynatayım dedim hemen. O yüzden böyle oldu ama lezzeti güzel olur onun. Artık bir daha yapacak olursam akşamdan şekere bastırayım. O zaman şeker de çekiyor kendini, böyle topluyor. E, kaynadığı zaman da hiç dağılmıyor.
Bugün işte aceleye geldi, böyle oldu ama yine de güzel olur inşallah. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Biraz daha kaynasın. Bu iyice olmadı daha. Bunun şöyle bir damla şeysine bakayım bakalım. Bayağı da koyulaşmış gibi ama. Bir tabağa alayım ben bunu, bakayım. Olduysa kapatırım. Soğuyunca da kavanozlara koyarım.
Arkadaşlar işte yine bugün bahçe işleri, her zaman dediğim gibi bahçe işlerimiz hiç bitmiyor. Devamlı yani yapıyoruz. İki gün sonra geldiğimizde yine aynı işler, yine aynı işler. Bugün de yine işlerimizi bitirdik. İşte aslında dün geldik. Dünden beri bahçeyle uğraştık. Bir gün, bir gün kaldık. İşte bahçemizden şöyle bir şeyler topladık. Salatalık. Geçenlerde patlıcan bayağı toplamıştım. Bugün bir tane varmış. Onu da aldım. Çünkü biz birkaç gün sonra gelinceye kadar kartarı veriyor. Şöyle salatalıklar. İşte şöyle bayağı büyümüşler. Biber. Biberlerin fazla toplamadım. Şöyle yiyecek kadar topladım. Domateslerimiz işte birer ikişer olmaya başladı. Artık işlerimizi bayağı bitireceğiz. Birazdan da işte yola çıkacağız. Şurada küpüm vardı. Küpüm de bulgur doluydu. Bulguru bitirdim. Küpümü de yıka, yani yıkayacağım birazdan da kaldıracağım bunu tekrar. İçi kurusun. İnşallah kendim kaynatmıştım daha önceki bulguru. Ee, bir daha kaynatabilir miyim bilmiyorum. Biraz zor. Buğday yok. Hem de kaynatması da bayağı telaş oluyor. Ama aldığım bulgurları yine bu küpüme koyacağım. Tertemiz, güzel oluyor. İşte bunu yıkayıp kaldıracağım birazdan.
Bir daha geldiğimize gelinceye kadar kurur. Onu da çıkardım buraya unutmadan yıkayayım diye dışarıda. Şöyle sebzelerimizi de topladım. Bunları da götüreceğim. Şöyle kayısı reçellerimizi de yaptım. Yine işimin yoğunluğundan dolayı bunları da çekip gösteremedim. Koyarken bile aslında çekip göstermeyi istiyordum ama denk gelmedi. Şöyle iki kavanoz geldi. E, işte bu da iki kiloya yakındı herhalde. İki kavanoz geldi. Biraz da arttı. Şöyle bir kase. Onu da yemelik ayırdık. Şöyle açabilirim ama bunlar sıkışmış. Bu açılmıyor. Bunu sıcak koymuştum. Açılmıyor. Artık açmayayım bunları da. İşte birini buraya koyarım. Birini eve götürürüm. Böyle ara sıra gelip gidenle misafirlerimizle kendimiz inşallah ağız tadıyla Rabbim yedirmeyi nasip etsin hep beraber. Şöyle artık bunları da yaptım. İşlerimi bitirdim. Ee, hayırlısıyla inşallah birazdan şöyle buraları toplayıp evimize, Uşak'a döneceğiz. Birkaç gün sonra tekrar geliriz ama gelinceye kadar e, artık buralar böyle Allah'a emanet. Arkadaşlar işte videolarımı beğenirseniz, e, yorum yazarsanız, e, izlerseniz çok sevinirim, memnun olurum. Artık bugün de videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.